Kur'an-ı Kerim'de bulunan kıssalar içerisinde peygamberler geçtiği gibi, inananlar, inanan bazı erkeklerin ismi geçtiği gibi bazı hanımların da ismi geçer.
Hı hı. Evet.
Bunlar içerisinde olumlu olanlar vardır, olumsuz olanlar vardır. Mesela olumlu olan hanımların başında Kur'an-ı Kerim'de Hazreti Meryem annemiz vardır. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın annesi olan Hazreti Meryem vardır. Aynı şekilde Firavun'un hanımı diye ismi geçen, isminin Asiye olduğunu Peygamberimizin hadis-i şerifinden öğrendiğimiz bir başka hanım annemiz vardır. Asiye annemizden başlayacak olursak, Asiye annemiz neyi temsil eder Kur'an-ı Kerim'de? Zalim bir kocanın, kafir bir kocanın tasallutu altında, zulmü altında yaşayan bir mümin annemizi temsil eder. Yani bunun bir kadın için ne kadar zor bir şey olduğunu hayal etmek lazım. Kur'an bize bunu hayal ettirir. Hatta annemizin bir duasını orada nakleder Cenab-ı Allah. Orada Asiye annemiz der ki, Ya Rabbi bana katından cennette bir ev yap. Beni Firavun'un kötü işlerinden, Firavun'un işlerinden, zulmünden beni kurtar. Hatta bu ayetin tefsirinde, rivayetlerde anlatılır ki, mümin olduğu için, Firavun mümin olduğunu anladığı için bunu ellerinden, ayaklarından bağlatarak işkence ettirmiş, üzerine bir kaya bırakarak onu öldürmeye çalışmış, öldürmüş. Ama yine bu rivayette der ki Cenab-ı Allah o kaya düşmeden onun canını aldı, o acıyı çekmedi. Neyi temsil eder bu haliyle Asiye annemiz? Asiye annemiz bir kadının imanı uğruna dik duruşunu temsil eder.
Evet.
Firavun karşısında durabilmek. Firavun karşısında durabilmek. Bunun örneğidir. Meryem annemiz, Meryem annemiz kendini Allah'a adamış olmanın örneğidir. Allah için bütün hayatını ibadet ile geçirmenin örneğidir. Ve Allah uğrunda çok ağır bir imtihanın yükünü taşımanın örneğidir. Nedir bu ağır imtihan? Hepimizin bildiği ve inandığı gibi Hazreti Meryem annemiz babası olmaksızın, kocası olmaksızın bir mucize olmak üzere Hazreti İsa Aleyhisselam'ı doğurmuştur. Babası yoktur. <clears throat> Nitekim Cenab-ı Allah ona vahyetmiştir. Bu çocuğu al götür insanlara, o konuşur.
Hazreti İsa Aleyhisselam'ı kucağına alıp getirdiğinde o cemiyet onu nasıl karşılamıştır? Haşa, namussuz bir kadın gibi görmüştür. <coughs> Çünkü bu mümkün değildir. Ancak Hazreti İsa Aleyhisselam'ın beşikte bir çocuk olarak konuşarak ben Allah'ın ruhuyum, ben Allah'ın mucizesiyim, ben Allah'ın peygamberiyim demek suretiyle annesini bu töhmetten kurtarmıştır. Ama genç bir kadının böyle bir olayla yüz yüze gelişini düşünün. <coughs> Bu cemiyette bu mümkün değil.
Evet.
Yani çok ağır bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla Meryem annemiz iffetin tim, tim, timsalidir. Allah'a kendini adamış olmanın timsalidir. Ağır imtihanların üstesinden gelmiş olmanın bir timsalidir. Temizlik timsalidir.